Yardakçısı İsrail'e, ikisi bir ve beraberdir. En güzel yanıt bu yerli ve milli savunma sanayi ürünleri. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ukraynalı mevkidaşlarıyla görüşmek üzere Ukrayna'ya gittiler. Türkiye ve Ukrayna arasında savunma alanında imzalanan anlaşmaların ardından Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Kiev'e gitti. Akar ve Çavuşoğlu Ukraynalı mevkidaşları iki artı iki formatındaki toplantıya katılacaklar. Akar ve Çavuşoğlu ilk olarak Kırım Tatar temsilcileriyle bir araya geldi. Çavuşoğlu, Kırım'ın yasa dışı ilhakını tanımayacağız. Kırım Tatar Türk kardeşlerimizin daima yanındayız mesajı verdiler. Ukrayna Savunma Bakanlığı Türkiye ile imzaladığı anlaşmayla birlikte ilk kez savunma alanında doğrudan yabancı ekonomik antlaşmayı imzalamış oldu.